Niye buraya geldik baba?
Benim çocukluğum burada, buralarda geçti kızım.
Ya annemle de gelir miydiniz?
Bunun ne olduğunu biliyor musun?
Bilmiyorum.
Bu orta çağdan kalma sihirli bir yüzük. Her kim bunu parmağına takarsa yüreği cesaretle doluyor.
Bak sen.
Bütün korkularından arınıyor. Hiçbir lanet ya da hiçbir kötülük ona zarar veremiyor.
Kimin bu peki?
Zamanında kuleye hapsedilmiş prensese aitmiş. Bu yüzüğü takıp oradan kaçmaya başarmış. Hem de başına hiçbir kötülük gelmeden. Yüzükten aldığı koruyucu güçle.
Kimden koruyormuş peki yüzük onu? Kötü kraliçeden mi?
Kötü demeyelim de huysuz diyelim.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bu ne kadar acaba?
Ücretin ben bir bakayım, size bildireyim.
Sağ olun. Tomi, bu benim ilk okuduğum kitap biliyor musun? Babam hediye etmişti. Hem de aynı baskı. Sana aldığım fotoğraf makinen yanında mı?
Her zaman.
En çok bugün ihtiyacın olacak.
Neden bugün?
Bugün seninle birlikte geçireceğimiz son gün canım kızım. Bir daha beni görmeyeceksin. Geriye mektuplar, şiirler, anılar ve içinde açacağım baba yadigarı bir yara bırakıyorum. Diğer çocuklar büyürken sen yaşlanacaksın. Hepsinden erken başlayacaksın Sezen dinlemeye. Cemal Süreya canını okuyacak. Başkalarına da dokunacak o şiir elbet. Ama sen okurken yutkunacaksın.
Sizin hiç babanız öldü mü? Benim bir kere öldü, kör oldum. Yıkadılar, aldılar götürdüler. Babamdan ummazdım bunu, kör oldum. Gerisini ezberden tamamlayacaksın. Simit bugünü hatırlatacak sana. Belki bir daha alamayacaksın. Halbuki dondurmadan bile çok severdin. Sevmeyi kaybetmekle bir tutacaksın. Herkes teker teker inerken merdivenlerden sen yokuş aşağı koşacaksın. Seni terk edenlere annenin kızdığı gibi kızamayacaksın. Bağışıklığın olacak acıya. Gidene el sallayacaksın. Ama iyi şeyler de olacak kızım. Korkma. Hayatı daha derinden yaşayacaksın. Her anının hakkını vermeyi bilecek. Hatalara takılıp kalmayacaksın. Anıların değerini bilecek. Unutanları hatırlatacaksın. Sana mektuplar bırakıyorum. Her doğum gününde birini açacaksın. İçinden nasihatler çıkacak. Belki bana burun kıvıracaksın. Başın sıkıştığında bana gelemesen de göğe bak. Beni orada bulacaksın. Bugün senle geçirdiğimiz son gün benim canım kızım. Sen benim hayattaki tek başarımsın. Elimde olmadan gidiyorum. Umarım beni unutmazsın ama hatırlamak da canını çok acıtmaz umarım. Gelelim babadan kızına hayat tavsiyelerine.
Umutlarına, hayallerine, çocukluğuna sahip çık. Kimsenin hevesini kırmasına izin verme. Kitapları tabletlerden okumamaya çalış. Tozuna, kağıdına muhakkak değsin ellerin. En az bir müzik aleti çalmayı öğren. Muhakkak bir kedin olsun. Hiçbir şeyi sadece ucuz olduğu için satın alma. İçinden hayır demek geldiğinde evet deyip kolaya kaçma.
Kızım.
Anne.
Hadi hazırlan.
Çantanı toplayayım. Sen de üstünü giy hadi. Tommy. Bu fotoğraflar sende kalsın. Sakla. Seneler sonra bile bugünü hatırlamanı istiyorum. Birlikte nasıl gülüp eğlendiğimizi, nasıl simit yediğimizi. Bana durmadan sorular sormanı. <laughs> Kitap tozunu seni nasıl hapşırttığını. <laughs> Hatırla hepsini. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Tomris'ciğim. Hadi canım sen aşağıda bekle ablanla, ben geliyorum.
Tamam. Görüşürüz baba.
Görüşürüz kızım.
Bu onunla geçirdiğim son gündü. Bugünkü gibi kalayım aklında istiyorum. Bu senden son isteğim. Artık gelmeyin.
Madem en son onu görmek istiyorsun. Tamam. Tamam Naci. Umarım her şey istediğin gibi olur.
Son olarak şunu asla aklından çıkarma. Seni çok seviyorum. Kalbinde dinleniyor olacağım. Babam.